Dubai'nin arka sokaklarını, arka caddelerini sizlere göstermeye çalışacağım. Beğenen olursa yorumlarınızı bekliyorum. Beğenen olmazsa canınız sağ olsun. İlgilenen, ilgilenmeyen herkese muhabbetler efendim. Dubai'den videolarımız devam ediyor. İsim neydi senin?
Ee, Osman.
Osman.
Evet.
Maskeyi bir çıkaralım mı? Ha.
Sakallı olmuş ama beyaz olmuş sakallı.
Öyle mi? Sakallar beyazlamış.
<laughs>
Maskeyi sakalları kapatmak için mi tutuyorsun?
Sakal. E, sakallı beyaz oldu, ne yapacağım yani. <laughs> İhtiyar oldu.
Öyle mi? Ne, nerede öğrendin sen Türkçeyi?
Evet. Arabistan'da, Suudi Arabistan'da. Çok arkadaşlar var.
Bu burada kaç yıldır çalışıyorsun?
Şimdi yeni geldi, yeni geldim burada.
Burada çalışıyor musun sen?
Yok, çalışmıyor şimdi.
Gezmeye mi geldin?
Evet. Yani çalışa işe buluyor yani, bulmadı yani.
Ama
İşi arıyor yani.
ha, iş arıyorsun.
Evet.
Burada iş bulmak zor mu?
Ya bulmadı daha. yirmi altı gün oldu daha yeni geldim.
Öyle mi? Aşağı yukarı kaç para veriyorlar maaş burada?
Burada?
He.
Vallahi bilmiyorum.
Ben vallahi ben birisine sordum, iki bin üç bin dolar veriyorlar dedi.
Bakarım inşallah.
Doğru mu?
O, dolar değil, dirhem burada.
Dirhem mi?
Evet.
Hadi ya, çok fark varmış arada.
Bilmiyorum dirhem.
Arabistan'da ne iş yaptın sen Türklerle?
Burada şey Türk Gava'da çalıştım. Onda bana bakkalda var.
Bayağı öğrenmişsin ama Türkçeyi. Teşekkürler, sağ ol.
Sağ ol.
Ee, arkadaşlar şunu deneyeceğim. Vallahi siz beni şişmanlatacaksınız. Burada da abim var bak, yakışıklı, benden genç durduğuna bakmayın ha, benden büyüktür o. Bu arada abim oluyor, tanıştırayım, Nasrettin Hoca. Hikayelerini dinlemişsinizdir. Şimdi siz şaka yapıyor sanıyorsunuz ama onun ismi gerçekten Nasrettin. Biz de hoca diyoruz. O zaman ne oluyor? Nasrettin Hoca oluyor. Nasrettin Hocam, sen bundan mı yedin biraz önce?
Tadına baktım.
Ha, hangisini beğendin?
Bunu beğendim.
Bunu mu beğendin?
Bizim tatlarımıza çok yakın.
Hmm. Bunun içerisinde tavuk ve sebze var. Hepsini tabii kameranın karşısında yemeyeceğim. Abi kusura bakma, sana da tutturuyorum ama idare et ya. Şu kardeşim idare et. Sizin için tavuklusunu tadıyorum şimdi.
<laughs> Afiyet olsun.
Arkadaşlar tamamı çok güzel. Bunun içerisinde tavuk var.
Kendi, kendilerine özgü.
My friend, thank you very much. Ha. Burada öğle saatlerinde özellikle dışarı çıkmak gerçekten imkansız gibi bir şey. Ee, çıkanlara da Allah kolaylık versin. Genelde öğle saatlerinde uyuyorlar. İş hayatı öğleden sonra başlıyor. Turistler de genelde akşamları gezmeyi tercih ediyorlar.
Bu teknelere binmenin yarım saati altmış dirhem, bir saati ise yüz yirmi dirhem. Size şöyle tanıtayım. Benim en küçük birader Hasan Hüseyin. Bu genç ve küçük görüldüğüne bakmayın, en büyüğümüz Nasrettin Hoca. E bu da Mustafa Önal. Kaç numara? Bir numara, iki numara, üç numara, bu da dört numara. Dört kardeş şöyle bir Dubai kaçamağı yaptık.
Dayra bölgesinin her sokağı, her caddesi böyle küçük küçük dükkanlarla dolu. Burada üretim yok fakat Çin'den ve Türkiye'den, diğer ülkelerden yaptırdıkları ürünleri burada civar ülkelere toptan satıyorlar. Burada e, gelir vergisi almıyorlar esnaflar için. K D V yüzde beş. Daha kısa bir zamana kadar burada K D V bile yoktu. Şu anda e, serbest bölge. Paranın çok aktığı, ticaretinin çok döndüğü. Önce gözü doyması lazım. Daha sonra midesi doyması lazım. Daha sonra gönlü doyması lazım. Şu güzelliğe bir baksanıza. Burası İran baharatçısı, aktarcısı ne diyorlarsa. Buraya baktığınızda bu komple şöyle baharat çeşitlerimize baksanıza. Ne kadar hoş olmuş. Kurutulmuş meyveler Tayland'dan geliyormuş. Helal et, bir tane alıyorum. Hmm, hmm kayısı Türkiye. Bu da Türkiye. Evet, bunlar da Türkiye. Üzüm de Türkiye. Dut da Türkiye. Dut da Türkiye. Değil mi? Burası sanki biraz Türkiye tezgahı gibi olmuş. Gerçekten görmeye, gezmeye, tatmaya değer bir yer. Fiyatları birazcık pahalı ama böyle bir tezgaha, böyle tazeliğe, böyle çeşitliliğe kurban olsun. Olacak tabii, yapacak bir şey yok.